Saygıdeğer Amasyalılar, değerli basın mensupları, çok kıymetli çalışma arkadaşlarım. Malum olduğu üzere 18 Eylül 2024 günü İçişleri Bakanımız Sayın Ali Yerlikaya'nın tensipleri, Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan Beyefendi'nin takdirleriyle atandığım Amasya Valiliği görevine 25 Eylül 2024 tarihinde başlamıştım. O günden bugüne medeniyetlerin beşiği, tarih, kültür, milli mücadele ve şehzadeler şehri Amasya'mızda vatandaşlarımıza hizmet yolunda birinci yılı geride bırakmış bulunuyoruz. Bu vesileyle geride bıraktığımız yılda Amasya'mıza değer katmak için yaptığımız çalışmaları sizlerle paylaşmak üzere bir araya geldik. İlimizdeki birinci önceliğimiz Amasya'nın dört bir yanında huzurun hakim olması ve her bir vatandaşımızın kendini güvende hissetmesidir. Bu doğrultuda valiliğimizin sevk ve idaresinde İl Emniyet Müdürlüğümüz ile İl Jandarma Komutanlığımızın gayretli çalışmalarını dönem dönem sizlerin vasıtasıyla kamuoyuyla paylaştık. İlimizde asayiş olaylarını önlemek ve gerçekleşen olayları da asgari seviyelere indirmek öncelikli hedeflerimizdendir. Tüm bu verileri toplu olarak değerlendirdiğimizde ise mal varlığına karşı işlenen suçlarda %22, kişilere karşı işlenen suçlarda ise %14'lük bir azalma sağlandığını memnuniyetle görmekteyiz. Kıymetli vatandaşlarımız, sizlerin de bildiği üzere içeri şehir olarak adlandırdığımız tarihi Hatuniye Mahallesi Amasya turizminin çekim merkezi olup her yıl binlerce yerli ve yabancı misafirimiz tarafından ziyaret edilmektedir. Bu bölge ayrıca UNESCO Dünya Kültür Mirası Koruma Alanı sınırları içerisinde yer almaktadır. Geçtiğimiz yıl bu bölgede ve ilimizin genelinde faaliyetlerini sürdüren işletmelerde yangın ve güvenlik yönünden denetimler gerçekleştirilerek eksiklikleri tespit edilenlere gerekli düzenlemeleri yapmaları için mevzuatta belirtilen süreler verilerek bu eksikliklerin sağlanması beklenilmiştir. Ancak buna rağmen gerekli iyileştirmeleri yapmayan işletmelerin faaliyetleri ilgili kanun ve yönetmelikler gereği durdurulmuştur.
Şunu özellikle belirtmek isterim ki tüm bu denetim faaliyetleri hiçbir şekilde işletmeleri mağdur etmek için değil, vatandaşlarımız ile yerli ve yabancı misafirlerimizin huzur ve güvenliğini sağlamak için yapılmaktadır. Bu dönemde haklarında çeşitli suçlardan dolayı kesinleşmiş hapis cezası bulunan 825 şahıs yakalanarak adli makamlara teslim edilmiştir. Kıymetli Amasyalılar, üzerinde hassasiyetle durduğumuz bir diğer konu da insanımızı ve toplumumuzu zehirleyerek onarılması güç hasarlar bırakan uyuşturucu maddelerin imali, ticareti ve kullanımının engellenmesidir. Vatandaşlarımızın trafikteki can ve mal güvenliği de üzerinde hassasiyetle durduğumuz konulardan bir tanesidir. Bizler bu yoğun denetimleri kesinlikle vatandaşlarımızı cezalandırmak için değil, trafikte yitirdiğimiz bir canın dahi acısını yaşamamak ve toplumumuzda trafik bilinci oluşturmak maksadıyla gerçekleştirmekteyiz. Yapılan bu sonuç çalışmaların olumlu sonuçlar verdiğini ve ilimizdeki trafik kazalarında hayatını kaybedenlerin sayısının da %42 oranında azaldığını buruk bir sevinçle ifade etmek isterim. Değerli basın mensupları, <clears throat> Amasya'mızın huzuru ve vatandaşlarımızın güvenliği için yaptığımız bu çalışmaların yanı sıra ilimizin kalkınması, büyümesi ve insanımızın refah seviyesinin artması için de çok sayıda proje ve faaliyet hep birlikte yürütmekteyiz. Bu kapsamda ilimizdeki modern sulama yöntemleriyle sulanabilen tarım arazisi varlığını arttırabilmek için bir yıllık süreçte 38 ayrı projeyi hayata geçirerek 12.440 dekar tarım alanı suyla buluşturulmuştur. Ayrıca mevcut 8.610 dekar tarım arazisindeki sulama altyapısı da rehabilite edilerek tüm bu projelere yaklaşık 137 milyon 691 bin TL harcanmıştır. Yine sorumluluk bölgemizdeki yol altyapısını güçlendirmek, asfaltlama çalışmalarını daha hızlı, ekonomik ve verimli hale getirmek için yatırım bedeli 170 milyon TL olan İl Özel İdaresi yeni asfalt plenti ve konkasör tesisi de ilimize kazandırılmıştır.
Saygıdeğer hemşerilerimiz, uzun süredir sokak hayvanları konusu ülkemiz gündemini meşgul etmekle zaman zaman da sokak hayvanlarından kaynaklanan üzücü hadiseler yaşandığını hep birlikte gözlemlemekteyiz. Bu kapsamda İl Özel İdaremiz Fındıklı mevkiinde 40 dekarlık bir arazide 3000 hayvan kapasiteli modern barınağımızın yapımını tamamlamıştır. Hızla gelişen ve değişen dünyamızda <clears throat> ülkemizin hak ettiği noktalara ulaşması ancak iyi eğitim almış, yeni teknolojiler geliştirecek donanımlı nesillerle mümkündür. Bizler de bu bilinçle <clears throat> ilimizin eğitim altyapısını güçlendirmeye yönelik önceliklere önem veriyoruz. Bu bir yıllık süreçte Amasya Halk Eğitim Merkezi ile Merzifon Anadolu Lisesi ve Merzifon Bahçeli Evler Anaokulu'nun, Taşova'da Cumhuriyet İlk ve Ortaokulları ile Uluköy Şehit Komiser Mustafa Düzgün İlkokulu'nun geçici kabulleri yapılmış, Merzifon Ziya Paşa Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi'nin yapımı da son aşamaya gelmiştir. Bu eğitim projeleri için yaklaşık 278 milyon TL yatırım yapılmış olup, ilimiz genelinde 59 farklı okulun da bakım onarım işleri için 26 milyon TL harcanmıştır. Bunların yanı sıra Amasya'da yıkım kararı alınarak boşaltılan ve hali hazırda vatandaşlarımızın zihinlerinde belirsizlik oluşturan 11 okulumuzun yıkım işleri de tamamlanarak öncelikli ihtiyaçlar doğrultusunda 6'sında ihale sürecine başlanılmıştır. Tüm bunların yanı sıra Gençlik ve Spor Bakanlığı Spor Toto Teşkilat Başkanlığı ile aramızda imzaladığımız işbirliği protokolü kapsamında 1500 seyirci kapasiteli Merzifon Spor Salonu, 600 seyirci kapasiteli Taşova Spor Salonu, Taşova ve Hacıköy, Gümüşhacıköy Salonlu Gençlik Merkezleri, Suluova'ya 2, Merzifon'a 1 adet olmak üzere toplam 3 adet bireysel sporlar antrenman salonu ve merkez ilçemize 5 adet Merzifon, Suluova, Taşova, Hacıköy ve Göynücük ilçelerimize ise ikişer adet olmak üzere toplam 15 adet sentetik futbol sahası yapılacaktır. İlimizde faaliyetlerini sürdüren Amasya, Merzifon ve Suluova Karma Organize Sanayi Bölgesi'nde teknoloji seviyesi yüksek ve ihracata yönelik çeşitli ürünlerin üretimi devam etmektedir.
Bu teknolojik üretimi daha da arttırmak ve Amasya'mızı bölgemizin önde gelen araştırma geliştirme merkezlerinden biri haline getirmek için valiliğimiz, kıymetli milletvekillerimiz ve üniversitemizin de girişimleriyle yapılan çalışmalar sonucunda geçtiğimiz haftalarda Teknopark'ın kurulmasına dair karar resmi gazetede yayınlanmıştır. Mevcut tarımsal üretimin verimliliğini daha iyi seviyelere çıkarmak için ilimizde çok sayıda destekleme projesini hayata geçirdik. Yaklaşık 54 milyon tutarında destek verilmiş. Tüm bu tarımsal desteklerimizin toplam tutarı ise 105 milyon 500 bin TL'yi bulmuştur. Amasya'mızın üreten eli değerli çiftçilerimiz. Bilindiği gibi Amasya'mızda 12-13 Nisan 2025 tarihinde yaşanan zirai don nedeniyle ilimizdeki meyve üretiminde %100'e varan oranlarda kayıp yaşanmıştır. Bu kapsamda 2025 yılında meydana gelen zirai don nedeniyle ürünleri hasar gören çiftçilere destekleme ödemesi yapılmasına dair Cumhurbaşkanlığı kararı gereği ilimizde çiftçi kayıt sistemine kayıtlı 13.930 üreticimize toplam 306 milyon 898 bin TL'lik ödemenin önümüzdeki haftalar içerisinde yapılacağını sizlere belirtmek isterim. 8500 yıllık tarihinde ev sahipliği yaptığı birçok medeniyetin köklü miraslarını bünyesinde barındıran Amasya'mız, Kültür ve Turizm Bakanlığımız tarafından marka kent ilan edilmiş, Harşena Dağı ve Kral Kaya Mezarları ise UNESCO Dünya Kültür Mirası geçici listesinde bulunmaktadır. Amasya'mızın gelecek 5 yıllık turizm vizyonunu belirlemek amacıyla da çalıştayını valiliğimizin öncülüğünde gerçekleştirdiğimiz alanında uzman akademisyenler ve turizm paydaşlarının da katılımıyla Turizm Master Planı Kasım ayı sonu itibarıyla tamamlanmış olacaktır. Bu süreçte Harşena Dağı'nın her iki cephesi, Kral Kaya Mezarları, Yalıboyu evleri ve tarihi köprüleri de kapsayan modern aydınlatma sistemi projesi 141 milyon 300 bin TL'ye ihale edilmiştir.
Göreve geldiğimiz ilk günden itibaren Amasya'mızın gelişimi ve kalkınması için gerçekleştirdiğimiz tüm proje ve çalışmalarla birlikte başta aziz şehitlerimizin kıymetli aileleri olmak üzere fedakar gazilerimize, yaşlılarımıza, engellilerimize, devletimize ve milletimize emanet olan öksüz ve yetimlerimiz ile 7'den 70'e her yaştan vatandaşlarımıza tüm idarelerimiz olarak hem kapımızı hem de gönlümüzü açmayı asli bir görev bildik. Ayrıca çeşitli kamu kurum ve kuruluşları ile yerel yönetimlere ilişkin talep ve sorunları valilik makamına bildirmek isteyen vatandaşlarımızla da her ay düzenli olarak gerçekleştirdiğimiz Halk Günü buluşmalarında bir araya gelmeye çalışıyoruz. Göreve geldiğimiz zamandan bugüne kadar siz değerli Amasyalı hemşehrilerimizi de bizlere daima kadirşinaslığınız, misafirperverliğiniz ve güler yüzlülüğünüzle karşıladınız. Hasbihal ettiğimiz amcalarımız, teyzelerimiz ve kardeşlerimiz bizleri ailelerinden biriymiş gibi bağırlarına bastılar. Anadolu'nun köklü geleneklerinden gelen irfanını halen yaşatan sizlere minnettar olduğumu özellikle ifade etmek isterim. Bu vesileyle biraz önce sizlerle paylaştığım tüm bu çalışmaları yapmamız için bizlere imkan sağlayan başta Sayın Cumhurbaşkanımız olmak üzere tüm bakanlarımıza şükranlarımı arz ediyor. Kıymetli milletvekillerimize, İl Genel Meclisimizin başkan ve üyelerine, kamu kurumlarımızın idarecileri ve personellerine, son olarak da çalışmalarımızı vatandaşlarımıza doğru ve objektif olarak yansıtan kıymetli basın mensuplarımıza özellikle teşekkür ediyor. Sizleri sevgi, saygı ve muhabbetle selamlıyorum.